Merhaba sevgili gönül ailem. Yine hep birlikteyiz. Yine hep birlikte buluştuk ve yine hep birlikte hoş geldik. Zamansız zamana niyetliyim her an olduğu gibi. Evet, kolektif bir açılımdır arkadaşlar. Yani bu videoya e, ne zaman denk gelirseniz gelin, o zaman her dinlediğinizde farklı bir şifalanarak çıktığınız mesajlar almanıza niyet ediyorum. Evet. Enerjilerinizi yollayın arkadaşlar. Enerjilerimiz ve şifalarımız abone olan ve takip eden sevgili ruhtaşlarım içindir. Şimdi Terazi burcundayız. Terazi burcunun durumu nedir? Ve alması gereken işaret mesajı nedir? Ve hangi enerjide farkında olmadığı sebeple şu an yüz yüze gelecek? Haydi bakalım bakalım. Farkında olmak ne kadar güzel bir şey değil mi? Sevgili teraziler. Sevgili teraziler. Haydi bakalım bakalım. Enerjide, işarette. Sevgili teraziler. Almanız gereken mesaj nedir? Ne durumdasınız? Haydi bakalım bakalım sevgili teraziler. Evet. Hmm, sevgili terazilerin şu an aa, çok güzel. Bakın. Uf, aman Allah'ım. Çok güzel. Ay, anlatacağım. <laughs> Evet. Sevgili teraziler. O kadar güzel çıkmış ki. Mesleğinizle ilgili böyle biraz e, düşünceleriniz, konuşmalarınız, hatta bir iki kişiyle, bir iki üç kişiyle meslekle ilgili bir konuşma yapmış olabilirsiniz. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Yeni bir iş yeri açmak gibi bir şey düşünmüş olabilirsiniz. Kendi mesleğinizi anlat, yani mesela atıyorum, şu örnek olarak vereyim. Mesela diyelim ben dantel yapıyorum, arkadaşlarıma gösteriyorum demek. Anladın mı? Kendi mesleğini tanıtıyor anlamında da olur. Bu üç kişiyle de konuşuyor. O şekilde de olabilir. Kendi mesleğini e, tanıtma, reklamını e, verme, gösterme, ne bileyim öyle bir meslekle ilgili bir konuşma geçirmiş sevgili teraziler. E, ve ermiş kartı gelmiş ya. Terazileri, sevgili terazileri şu an Bilinç altında, hatta ve hatta derinlerinde, en derinlerindeki, en ücra, en karanlık yerlere inişin temsilcisidir bu ermiş kart. Bakın, şimdi teraziler öyle bir anda ki hem aydınlanma yaşıyorlar. Bakın ermiş kartı aydınlanmadır ve ilerlemedir. Bir sonraki leveldir. Yani her aldığı e, bilgi, her kendine aydınlandığı an e, bir ışık oluyor ve bir adım sonrasına gidiyor. Yani ne kadar güzel aslında. Bir sonraki e, adım her zaman yeni bir adımdır ve yeni bir başlangıçtır her zaman. Ve ona yeni bir başlangıç geliyor. Sevgili terazilere yeni bir aşk. Hem de ilahiden desteklenen. Ne kadar güzel bir aşk. Temiz, yeni bir başlangıç. Ve iki numara bilinç ve andaki güç. Sevgili teraziler andaki gücün bilincindeler. An enerjisinin gücünde, onun farkındalar yani. Onun bilincindeler ve şu an şifalanıyorlar ve ilerliyorlar ve hak ettiği aşk onlara geliyor. Belki de hiç düşünmüyor. Mesleğini düşünürken, atıyorum bir meslekle ilgili bir şey düşünürken hop, çünkü evren ona hak ettiği neyse onu verecek. Alıp kabul eden herkese şifalar olsun. Sevgili terazilere aşk geliyor ve e, ruhsal anlamda e, tekamül yolculuğu bir böyle adım ilerliyor ve ona ışık oluyor. Ne kadar güzel ya. Farkındalığı artmış sevgili terazilerin. Bilincin de farkında, andaki gücün de farkında, mesleğinin farkında, gelen e, ilahiden gelen her şeyi bolluk bereketle nasıl kabul edebileceğinin de farkında. Ve yirmi numarayla vazgeçme. Ne yap? İlerle diyor sevgili terazilere. Şimdi diyor ki sevgili teraziler, istediğinden asla vazgeçme. Ne istiyorsan diyor ondan vazgeçme. Kesinlikle. Umut çünkü hep var diyor. Umut hep var. Ama hayatını ve işlerini de sakın, bak iş, işlerini de hayatını da ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak.
Farkında olmadan sevineceksin. Bak burada ne dedim? Andaki gücün farkında olarak, işlerimizi aksatmadan, mesela öyle söyleyeyim şimdi. Bir şeylerin farkında olduğumuzu anladığımızda su akıp yolunu buluyor. Farkında olduğumuz zaman, akışta bıraktığımız zaman zaten sen farkında olmadan sevineceksin. Sana gelen hiç ummadığın bir anda diyor. İlahiden sana hop geliverecek diyor. Mesela bir aşk. Evet, sevgili teraziler, alıp kabul eden herkese şifalar olsun. Görüşmek umuduyla, hoşça kalın.